Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an e, evimizde oynuyorum. E, biraz küfür içerebilir. O yüzden lütfen sansürlemediğim yerleri hızlıca geçebilirsiniz. Küfür içerir bu arada. Yani ailenizin yanındaysanız sıkıntı olmasın diye söyledim. Evet, e, şimdi top bende. Şu malları atayım bari, inşallah atabilirler. İnşallah. Hiper şarjımı zıplattım. Aykan, Aykan. Kudurun amına kudumun veletlere. You let the bitch. E, dediğim gibi küfür içerir. Lütfen küfür var diye izlem, izle, izlemek istemeyenler izlemeyebilir. Aykan, Aykan. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Evet, devam ki. Yani oyunumuza devam. Al, al. Lan bana niye veriyorsunuz? Ben öleceğim. Gerizekalı ya bizim takım. Allah Allah. Bu arada daha yeni yirmi yedi rütbe aldım. Arkadaşlar bu arada bu benim yeni hesabım. Yani eski hesabım duruyor. Bunu Merve'ye vereceğim büyük ihtimalle, o kullansın. Çünkü eski hesabım benim kaybolmuştu. O sırada Merve'nin hesabını ben almıştım. Şu an kendime yeni hesap açtım. Şu an üç bin kaç kupayım? sekiz yedi yüz elli mi neyim? Hani düşük olabilirim çünkü yeni başladım. Orospunun evladı. Ya hadi ya hadi. Heh, doğru. <sighs> Sabır. Ya Colt kaşınma. Vur. Ya ben niye çok yamuk bir insanım? Orospu. You let that bitch. <laughs> Eklemek isterseniz buradan böyle ben size göstereyim. Bu hesap ta iki bin yirmi ikide açılmış. Wow. Tabii çok oynam tabii çok oynamadığım için o kadar kasmadım. Çok oynamıyorum da şu anda. Çünkü biliyorsunuz ki okullar var. Gol yedik. Okudum oyunu. Evet, kutu açılımı yapalım. Süper Ender. Wow. Bir şey çıkmadı.
Ya bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Sizde de öyle mi? Bana bir şey çıkmıyor. Action olsun. Hadi abone olun. Abone olursanız efsanevi gelsin. Ya destansı gel. Ama abone olun. Tamam. Oha benim yüz yetmiş üç taşım yok. Bekleyin. Maça başlayıp geri döneceğim. Victory! Evet arkadaşlar devam ki. Yani devam. So, so a, konuşamam. Konuşamam. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın lütfen. üç bin beş yüz olmamıza az kaldı. Lütfen abone olun. Orospu. Size demedim. Şu elimdeki karakteri yanlış anlamayın bebeklerim. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada küfür içeriyor. Lütfen demeyin. Ailem vardı yanında küfür etme diye. Ben dedim size zaten video kısa olacak, beş dakika falan. Evet bitti bile. Maç bitti ha. Şey bitti. Aa, destansı. Bok çıktı. Baby haşında başında Polandası Lambo Lamborghini Baby got three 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 three. Baby got. Kazandık. Evet. Abone olup like atmayı unutmayın. Aa bitmedi daha. Hadi şunları açalım. Bakalım. Ya bir bok çıkmıyor ki. Neyse maça girelim. Son üç el. Evet başladı maçımız. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Altın yol, Leon, Crow, Spike çıkarttık. Bütün karakterler anlamı oldu. Ev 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 aman. Boş yapmayın. Ne bakıyorsun? Yürüsene. O ananı s- Teşekkürler şapşik. Yine best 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 Lifa.
Blender ne oluyor?
Ya hani içecek yapma şeyi var ya bizim. Onun gibi. Ay sen arkadaşlar lütfen şu linç gelecek biliyorum ama şu e, ahver olayını fazla abartmayalım olur mu? Bokunu çıkarttınız çünkü. Tamam yakışıyorlar ama abartmayın.
Kim?
Fanlar.
Tabii ben de seviyorum da izliyorum hatta ama bazen izliyorum. Çok izlemiyorum ben. Şu an Nurdi Sina ya da başka videolar izliyorum. Nurdi Sina en iyi YouTuber'lardan. Sigma Sigma boy. Oh. Orospu. İyi. A, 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 Zot. İyi gördün değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın diyorum. Lütfen. Abone olup like atın. Şaka, abone olun. Ah. Türkçem bozuldu. Şimdi şey gelecek. Sen onu linçliyorsun da sen abone falan istiyorsun diye linç gelecek. İsterim size ne? Düşünen herkesin özgürlüğü yok mu? O zaman da bizim de var derseniz bana ne? İnternet senin ben anlamadım. Yani şimdi Uranüs'ten çıkıyor arkadaşlar biz, benim internet. Ama gene iyi ya. Orospu niye arkada bekliyorsun? Gelsene yardıma. Burada anamız sikilir, sen orada orospuluk yapıyorsun ya. Allah Allah. <sighs> Şu em, bugün arkadaşlar reklam değil bu ara. Reklam değil, bugün anan geliyor değil mi? Arkadaşlar reklam değil. <laughs> Bime bugün e, neydi lan? Antibella mı neydi? O geliyor. Eee Nana Ebru, bir dakika. Bime işte bugün Dubai ile ilgili her şey geliyor. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz bebeklerim. Bir sonraki video hangi oyun olsun yazın.